Herkese merhaba arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar pardon, öksürüyorum. Bugün sizlerle birlikte Toca World'daki yemek şeylerini yapacağım da. Neyse şurada yapayım, bir şey yaparken yapamamıştım. Önce şuradan şey alayım. Bu arada diğer video çekme şeyimi yapmadığım için şöyle yuvarlak şeyler çıkıyor. Görüyor musunuz? Yaban mersini, şeker. İyi bari evi boşaltmış. Ya ne yapıyorum ben ya? Domates. Domates gitti. Allah benim elime. Şimdi neydi ya? Ha. Sosis. Sosis de! Çocuğu. Hayır. Patates, patates. Dolaptan alırım aslında. Şimdi de elma ve de şeker. Evet arkadaşlar, tariflerim böyle. Şimdi ilk önce bu şekerle yaban mersini birleştirince güzel bir pasta çıkıyor. Bunu söndürebiliyorsunuz. Ve bununla makarnayı birleştirirseniz salçalı makarna oluyor. Üstüne yaprak da koyuluyor ama. Ve bununla birleştirirseniz böyle bir şey oluyormuş. Ama videoda gördüm. Bununla da elmalı turta. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bay bay.